Merhabalar Derya Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Ya siz hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Cıvıl cıvıl çok güzel bir mağazan var.
Evet. Evet.
Öncelikle bu işe nasıl merak sardın modaya?
İstiyordum, evden bir şeyler de yapmak istiyordum. İki tane çocuğum var.
Hı
İşte onlarla ilgilenirken bir yanda da bir şeyler yapmak istiyordum.
hı.
O şekilde evde bir tane elbiseyle başladım. Ondan sonra böyle arttıra arttıra.
Bir mağaza oluşturdum.
Evet.
Neden abiye peki? Daha mı özel?
Ne bileyim istiyordum. İlgimi çekiyor böyle giymek, giydirmek falan.
Evet. Hı hı.
O şekilde.
Ve özel günlerde hanımların da en çok özendiği aslında kombindir abiye.
Evet, evet. Aynen. Evet, evet.
<laughs> Peki parça olarak neler var diyeceğim. Sadece tek parça elbiseden mi oluşuyor kombinlerin?
Elbise olarak, abiye olarak.
Hı hı.
İşte o yüzden
Tabii aksesuar da katıyorsun.
evet, evet. İsteyenlere göre.
Hı hı. Hı hı. Neler oluyor aksesuar olarak abiyede?
O şekilde. Ayakkabı, şal, aynen o şekilde onlar var.
Şapka olabiliyor. Aynen. Ama daha çok tarz çizgi olarak tesettür modasına yönelik abiye mi yoksa hepsi de olabiliyor mu?
Açıklara göre de olabilir. O açıklara da kullanıyorum ama şey genel olarak ya tesettür istiyorlar hani o şekilde.
Hı hı. Hı hı. Tesettür. Hı hı. Tesettür modası da çok gelişti son zamanlarda.
Evet, evet.
Çok şey katıldı. Neler daha çok öne çıkır bu önümüzdeki sezon düğünlerde falan ne çok göreceğiz?
Pullu abiyeler, hani pullu abiyeler böyle simli, ışıltılı o şekilde kabarık yani modeller onlar isteniliyor.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Evet, evet.
Gösterişli, rahat ve şık şeyler.
Evet.
Renk olarak değişiyor bu tabii.
Evet en çok. Aynen ya insan kişisine göre değişiyor.
Hı hı. Hı hı. Ve böyle bir renk yok aslında.
O şekilde. Yok yok. Yok hayır. Yani her <laughs> aynen.
Hangi rengi istiyorlarsa, kendilerine yakıştırıyorlarsa.
Evet, evet.
Peki abiye seçimleri neye göre yapsınlar?
Kişiden kişiye.
Vücut şekilleri, yaşları, kiloları.
İşte anne ya bedenlerine göre, ölçülerine göre yani.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Ya da ne seviyorlarsa o aslında kendilerine yakıştırmaları sadece.
Ha, ay, kilolulara mesela kabarık olmuyor ister istemez. Hani biraz biraz daha düz modeller hani giymeleri gerekiyor.
Hı hı. Gitmesi lazım.
O yüzden
Daha ince gösterebilecek.
evet evet ona göre o istiyor.
Hı hı. Etek boyları aşağılara kadar gitti değil mi?
Evet gösteriyorum ben sana.
Uzadı ve kiloş mu daha çok?
Kısalıyor.
Hı hı.
Bazıları kısa bilekte, bazıları uzun. O şekilde.
Hı hı.
Evet evet.
Farklılıklar yaratabiliyoruz. Peki Alanya geneli mi çalışıyorsun? Yoksa farklı yerlere de hizmet veriyor muyuz? Daha uzak yerlere.
Tüm Türkiye yani her yere evet.
Tüm Türkiye her yere gidebiliyor.
Evet her yere gidebiliyor.
Peki kiralama yöntemi mi satın mı alıyorlar?
Evet. Kiralama genelde. Yani satın da oluyor ama en çok evet kiralama iş yapıyorum.
Hı hı. Kiralama. Peki giden elbisenin geri gelmeme durumu oluyor mu?
Vallahi geliyor Allah şükür.
<laughs> Şükür iyi gidiyor değil mi?
Yani bir şey olmadı şu an. Evet.
Hanımlar sevdi mi bu yöntemle çalışmayı?
Hı, hoşlarına gidiyor yani uyguna da alıyorlar. Hani mesela işte 5-6 milyarlık olan elbiseyi 1000 lira bir buçuğa kiralıyorlar. <laughs>
Bence en büyük avantajı da uygun olması herhalde. Satın alınan bir ürünü bir daha da giymeyecek büyük ihtimalle.
Evet evet aynen. Bir daha giyemiyorlar.
Çok para vereceğini.
Hani bu abartılı bir elbise olduğu için hani işte o şekilde yani bir kere giyebiliyorlar.
Hı hı, hı hı.
Öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol, kolay gelsin. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.
İyi günler.